Hevalên hêja we hemûyan silav dikim serî da. Lê îro 16 Adarê hûn dizanin ew 1988 da li Halepçe qatliamek pêk hat. Ez serî da bejna xwe li ber wan şehîdan ditewînim. Em her tim biranîna wan, ew xastinê wan, hêviyê wan ê ku ji bo azadiya jiyan hêvî dikirin, em tekoşîna wê bi awayekî xurt mezin bikin û serkevin. Soza wê careke din didin hevalino li vir. Lê hevalino hûn dizanin dû ve li sosyal medyayê hinek axaftin tên çêkirin ji bo serokê me, ji bo jiyana wî, ji bo tenduristiya wî hinek tişt tên ziman. Niha em serî da viyan bibêjin. Ew xeta me ya sor e, serokatî ji bo gelê Kurd xeteke sor e, bila kes helwesta me nepîvê. Ew helwesta me dema serokatî hate bin esaretê, dema hate girtin, gelê Kurd bi awayekî tund, bi awayekî mezin, berxwedanek mezin çêkir. Ew komplo derxisti vala. Niha jî em dibêjin heya serokê me jê agahî ne, heya parêzerên wî neçin rû bi rû wî newînin, eger em ji bo tenduristiya wî heya agahî baş negirin, gelê Kurd nasekine, derdikevî kolanan. Ev diyar e, dû ve gelê Kurd li hemû deveran li kolanan e, ji bo wê dixwazî xeberekî baş bigirî, ji bo serokatî. Van çalakiyê me berdewam dikin. Em bo wê careke din dibêjin bila dewleta Tirk xwe vanê baş fam bike. Arkadaşlar, Türkçe birkaç şey söylemek istiyorum. Bugün Halepçe katliamı 16 Mart 1988'de biliyorsunuz kanlı Saddam rejiminin uçakları Kürt halkı üzerine, masum Kürt halkı üzerine bombalarla kimyasal silahlar, zehirli gazlar yağdırdı. 5000 insanımız üzerinde insanımızı, masum insanımızı katletmiştir. Şu net bilinsin ki Saddam'ın akıbeti neyse bugünkü diktatörlerin akıbeti de odur. Biliyorsunuz o katliamı gerçekleştiren zihniyet neyse Roboski, Amed Sur'da, Cizre'de, yine farklı yerlerde gerçekleşen katliamları, Şengal'de, Rojava'da ki katliamları gerçekleştiren zihniyet aynı kaynaktan üretilmektedir. Aynı kaynaktan beslenmektedir. Bunu net bilelim. O açıdan Erdoğan diktatörü, onun etrafındaki faşist görüşünü iyi bilmelidir ki önderliğimize yönelik herhangi bir saldırı, herhangi bir yaşamına ilişkin bir Olumsuz sonuç Kürt halkı tüm dünyayı başlarına yıkacaktır. Bu net bilinmelidir. O açıdan dünden beri nasıl ki her tarafta Kürtler ayakta, önderliğin yaşamına ilişkin yapılan sansasyonel açıklamalar şunu bilmelidir ki kimse bizim tavrımızı sınamasın. Biz kırmızı çizgimizdir önderlik. O açıdan bir an önce şunu söylemek istiyoruz. Bir an önce avukatları İmralı'ya gidip önderliğimize yüz yüz görüşüp olumlu bir haber getirmesini bekliyoruz. Yoksa dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Tüm dünyayı faşist Erdoğan'ın başına yıkacağız. Bu böyle bilinmelidir. Bijî Serok Apo!
Bijî Serok Apo!